Merhaba arkadaşlar, son dakika gelişmesini sizlere aktarmadan hemen önce, kanalımıza abone olarak, en güncel haberlere, anında ulaşabilirsiniz. Esra Erol'da Türkiye'nin gündemine oturan Mevla, Nilüfer ve Salih aşk üçgeninde, şoke eden bir gelişme yaşandı. Esra Erol'da programına, hem eşi Mevla Kaya hem de on dokuz yaşındaki sevgilisi Nilüfer Uysal ile birlikte yaşayan, Salih Kaya damga vurmuştu. Mevla son kararını canlı yayında verdi. Mevla Cuma günü yayınlanan bölümde, kocası Salih'i tekrar affedeceğini belirtmişti. Bu karar sonrası Nilüfer, sinir krizi geçirdi. Bugün yayımlanan son bölümde, Salih programa katılmadı, herkes Mevla'nın son kararını bekliyordu ve Salih ile yola devam edeceğini tahmin ediyordu. Mevla Kaya herkesi ters köşe etti, Salih'ten ayrılmak istediğini ağlayarak açıklayan Mevla, kocasının Nilüfer ile hafta sonu görüştüğünü, kocasının kendisini istemediğini aktardı. Kocasından boşanmak isteyen Mevla, yayın sonrası baygınlık geçirdi, sağlık ekiplerinin müdahalesi sonrası, hastaneye kaldırılan, Mevla Kaya'nın durumun iyi olduğu açıklandı. Kocasına çok fazla sinirlenen Mevla'nın, tansiyonu yükseldi ve durumu bir anlık kötüleşti. Neyse ki korkulacak bir durum yok, Mevla'ya bir kadın olarak destek olun lütfen, çünkü o çok haklı ve yuvasının yıkılmasını istemiyordu. Videomuzu beğenerek Mevla'ya destek olun.